Demir eksikliği. Orme demir var bizde. Demirin monoatomik hali. Piko metre boyutta. Piko. Yani su gibi. Su insan vücudunda nerelere ulaşır? Her yere. Hücreye. Hücre çekildiğine. Çıkıldığın çekildiğine. Çekildiğine kromozom Kromozom DNA'ya kadar ulaşır su. Bu da piko metre. Atomik boyutta. Monoatomik. Bir de nesil diyor ki. Hocam siz diyorsunuz ki orme demir diyorsunuz ama Almanya'da da var. Almanya'da olan nedir? İron, koloidal iron. Koloidal iron ne demek? Nanometre demek. Hala metalik, hücreye girmez. Almanların koloidal iyonuyla koloidal nanometre. Orme monoatomik, pikometre. Piko ile nanoyu bilmiyor aslında. Bana diyor ki Almanya'da, üret. Almanya'da üretilen koloidal, hala metalik. Hücreye zarar verebilir. Biz piko atomik boyutta Günde üç defa yarım çay kaşığı demir eksikliği için kullandım kısa sürede demir eksikliği ortadan kalkar. Sorun değil. Dünyada iki milyar insanda demir eksikliği var. Demir hapı kullanıyorlar, iğne vurulu hepsinin yan etkisi var. Bulantı yapıyor, kilo yapıyor vesaire vesaire. Bunun hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal monoatomik element. Monoatomik element. Su gibi. işte bir su gibi. Pikometre boyutta. Bismillahirrahmanirrahim.